İsyan başladı. Biz işlediğimiz suçların bedelini ödediğimizi düşünürken onların bambaşka planları varmış. Aslında içerisi dışarıdan daha güvenliydi bizim için.
Gardiyan!
Ta ki biz her şeyi öğrenene kadar. Hesap edemedikleri tek şey bizim ne kadar tehlikeli olabileceğimizdi. Muhbirimizi çoktan bulmuştuk bile.
Emredersiniz müdürüm. Ayşe. Bu transfer olacak mahkumlar var ya.
He?
Transfer olmayacaklarmış.
Yani?
Deney midir, kobay mıdır, nedir? Ona götürüleceklermiş.
Bize ne ya?
Bir dakika, bir dakika.
Boş ver.
Biz götürecekmişiz. Biz teslim edecekmişiz.
Görevimiz. Götürürüz.
Fakat muhbirimiz mağdur oynaması gerekiyor.
Transfer olacaklar
Bu karıya da ayar oluyorum ha.
Sen mi öldürürsün, ben mi öldürürüm?
Ya kaçacaktık ya katliam çıkacaktı. Biz ikisini de seçtik.
Asel. Asel. Bu transfer olayı baştan aşağı dümen. Buradan kurtulmaya bakın.
Kanlı Davet çok yakında.